Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike. Evet, bugünkü sözümüz evde hayat var. Evet, bugünkü konumuz Aussprache. İlk konumuz neydi? Selamlaşma ve vedalaşmaydı. İkinci konumuz alfabeydi. Bugünkü konumuz alfabede yan yana gelen harfler nasıl telaffuz edilir? Almanca'da buna Aussprache deniliyor. Onu hemen yazalım. Aussprache, telaffuz. Evet, yan yana gelen harflerimize bir bakalım. E, I, I, E, E, U, S, C, H. 3 tane harfimiz var burada yan yana gelen. Ardından C, H, Z, S harfimiz. Evet, diğer harfimiz S, P, S, T, T, S, C, H. Burada da 4 harfimiz var. Diğer bir harfimiz noktalı A ve U. Evet, tahtam biraz küçük olduğu için şimdilik bu kadar yazıyorum. Şimdi devamını vereceğim. Evet, E, I harfi yan yana geldiğinde I diye okunur. I, E yan yana gelince iki tane I varmış gibi I. E, U yan yana geldiğinde Oy. S, C, H yan yana geldiğinde tek bir harfe denk gelir. Ş. Ve iki harfimiz var burada. C ve H harfleri yan yana geldiğinde H. Biraz daha gırtlaktan verilir. H. Evet, Z ve S harflerimiz var burada da. Z harfiyle başlayan bir kelimeyi gördüğümüzde S ile okuyoruz. S ile başlıyor ise Z ile okuyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir çaprazlama var. Bunları zaten örnek verdiğim zaman daha iyi net anlayacaksınız. SP'ye bakalım.
Evet, SP yan yana gelince şp, şp diye okuyoruz. ST harflerimiz şt, şt diye okunuyor telaffuz ederken. Ve burada da gördüğünüz 4 tane harf var. Bu 4 harf bir harfe tekabül eder. O da Ç. Yani gördüğünüz gibi 4 harf sadece bir harfe tekabül ediyor. Burada da hangi harflerimiz var? Alfabede gördüğümüz bir harf. Neydi bu? Umlaut A. Yani noktalı A. Bunu da yine oy olarak okuyoruz. Ve altında da noktalı A'mız var. Bunu da E diye okuyoruz. Evet, bunlarla ilgili birkaç örnek verelim. Evet, E'yi yan yana gelince I demiştik. Örneğimiz Schreiben. Schreiben. Evet, kalemlerim. Schreiben. Evet. Gördüğünüz gibi buradaki harfimiz neydi? E, I. Yan yana gelince nasıl okunuyordu? I. Schreiben. Schreiben fiilimiz yazmaktır. Yazmak. Yazmak. Evet, devam ediyorum. İ, E, İ'ydi. Spielen. Spielen. Spielen iki anlamı vardır. Birisi çalmak, diğeri oynamak. Aynı İngilizce'deki play gibi. Çalmak, oynamak. Gitar çalarsınız, futbol oynarsınız. Evet. E, U, oy demiştik. Türkiye'de bunu bazen birkaç şekilde telaffuz ederler. Avro diyen olur, euro diyen olur, euro diyen olur. Çok farklı şekillerde telaffuz ediyoruz. Almanca'da telaffuzu euro. Euro. Neden? E, U, oy dedik. Euro. Bir örnek daha verelim. Avrupa. Avrupa. Şimdi euro para birimiydi. Avrupa, Avrupa. Evet, diğer harfimiz Ş anlamına gelen SCH idi. Buna bir bakalım.
Schüler. Schüler. Schüler erkek öğrenci demektir. İngilizce'deki the takısı gibi Almanca'da da artikel dediğimiz takılar vardır. O da der. Der, Schüler. Evet. Diğer harfimize geçiyorum. Şu an çok sevdiğimiz ülkemiz China. China. Yani Çin. Evet. Ne çok sevdiğiniz bir ders. Chemie. Chemie. Yani kimya. Evet. Z ve S harflerini dedik ki çaprazlamaydı burası. Z'yi görünce S, S'yi görünce Z diyorduk. Evet. Buna da örnek veriyoruz. Die Zeitung. Die Zeitung. Dediğim gibi bu die ve buradaki der Almanca'da bir ön takıdır. Ve bunsuz asla düşünemeyiz. Die Zeitung. Gazete. Evet, Die Zeitung. Gazete. Evet, buraya geliyoruz. S'yi görünce Z demiştik. Buna da örneğimiz Sein. Sein. İngilizce'deki to be fiiline eşit gelir. Anlamı olmaktır. Olmak. Olmak. Evet, bu fiilimiz de bu şekilde. Diğer harflerimize geçiyorum. CP. Şıp demiştik. Sprechen. Sprechen. Sprechen konuşmaktır. Konuşmak. Sprechen konuşmak. Evet, ST şt demiştik. Stadt. Stadt. Stadt şehir demektir. Özkan 2 dakika durdur. Evet, şimdi ST harfindeyiz. Buna da örnek olarak Die Stadt. Stadt şehir demektir.
Şehir. Die Stadt. Evet. Buradaki dört harfimiz Ç harfi anlamına geliyordu. Gördüğünüz bir kelimeydi. Tschüss. Neydi tschüss? Bye bye. Evet, bir örnek daha yazalım. Ciao. Ciao. Yani tschüss'le aynı anlama geliyor. Bye bye. Evet. Noktalı A ve U demiştik. Neydi bu? Oy diye okunuyordu. Die Träume. Die Träume. Träume rüya, hayal anlamına gelir. Onu da hemen yazalım. Evet, buradaki harfimizden devam ediyoruz. Noktalı A ve U yan yana gelince nasıl okunuyordu? Oy. Örnek olarak die Träume. Die Träume. Rüya ve hayal anlamına geliyor. Son harfimiz noktalı A. E diye telaffuz ediliyordu. Spät. Spät. Spät geç demektir. Geç derken geç manasında değil, vakit olarak geç. Evet, son bir harfimiz kaldı. Hemen onu da veriyorum. Evet. Tion diye yazılır. Sion diye telaffuz edilir. Dilinizi dişinize vurdurarak Sion, Sion. Evet, burada bir örnek yazalım. International. Evet, international. Evet, international ne demek? Ulusal. Evet. Son harfimiz de buydu. Aussprache telaffuz demekti. Evet, bugünlük konumuzun sonuna geldik. Diğer konuda tekrar görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.